Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir slime videosu çekiyorum. Ee, şimdi malzemelerimi sayayım ben. Burada bir tane e, zeytinyağlı şampuan var. Burada da elimize yapışmaması için krem var. Pofuduk olması için tıraş köpüğü, slime jeli ve boraks var. Bir de renklendirmek için, e, kendi istediğim rengi yapmak için akrilik boya var. Arkadaşlar bu kap e, annem mutfakta kullanıyordu. Artık işime yaramıyor dedi. Ben de dedim ki o zaman ben slime'da kullanayım, başka kap yoksa dedim. Aldım yani. Artık slime'ı bunda yapacağım yani. Başlayalım o zaman. İlk slime jelinden başlayacağız. Şöyle bir dakika. Ay, bu sese bayılıyorum. Oh, elimi acıttım. Bu bitti artık. Bu bitti yani. Hatta şöyle kalsın. Şuradaki belki damlar. Ee, şimdi ne dökelim? Şampuanımızı dökelim o zaman. Şöyle şampuan zeytinyağlı. Azıcık dökeceğim. Şöyle döktüm. Tamam. Şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi tıraş köpüğümüzü dökeceğiz. O kadar da pofuduk olmasını istemiyorum aslında. Çok pofuduk da pek olmuyor. Şöyle tıraş köpüğümüzü sıkalım. Tamam, bu kadar yeter. Tamam. Şimdi biraz karıştıralım ilk önce. Çok güzel koktu <laughs> tıraş köpüğü. Rengi biraz yeşil oldu ama ben yeşil istemediğim gibi. Ay, yeşil istemediğim için yani başka işte akrilik boya getirdim başka renk kullanmak için. Şöyle göstereyim. Şimdi şu şurada kalsın. Çok az krem. Çok az ama. Çok az dökeceğim. Hı. Tamam.
Şu an yine heyecanlıyım çünkü ilk denememi çekmiştim. Şimdi tıraş köpükle çekiyorum slime'ı. Yani tıraş köpükle yapıyorum. Evet, bence şimdi akrilik boyamızı ekleyelim. Şimdi daha karar vermedim renge. <coughs> Şimdi burada da renkler yazıyor. Bakacağız. Açılmadı. Açıldı. Şöyle. Tabii bazen kullandığım okul hayatımda da lazım oluyor. Ee, hmm.
Renkleri gösterelim.
Ee, şöyle gösterelim. Burada lacivert, açık kahverengi, koyu kahverengi, açık mavi. Şu çok tatlı ama. Aa yok. Dur. Sizce kırmızının koyusunu mu yapayım, açığını mı? Bence koyusunu. Bence yok ya da. Yok ya, açığı daha güzel olacak bence. Hiç karar veremedim. Şimdi açığını biraz dökeceğiz. Hı, tamam. Döktük. Şöyle gösterelim boyaya. Şuradaki. Yetmezse dökeceğiz biraz daha. Ama karıştıracağız ilk. Hmm, güzel oldu gibi. Oo, çok güzel oldu. Böyle pudra rengi gibi bir şey oldu. Ee, evet arkadaşlar, şimdi biraz daha boya koyacağız. Çünkü çok daha açık olmasın. Yine bu kadar koyalım. Tamam. Yeter gibi. Yine açık olursa koyarız. Bu kadar basit. Bunu tam kapatamadım. Uh. Neyse burada kalsın. Sonra kapatırız zaten.
Bu çok açık oldu. Biraz çok az, çok az dökeceğim çünkü çok da koyu olmasın dediğim gibi. Heh, bu sefer kapattım, iyi oldu. Evet, dediğim gibi biraz daha döktüm. Arkadaşlar ben pembe olmasını istemiyorum çünkü ne renk katsak bir anda pembeye dönüşebiliyor. Bu yüzden çok açık olduğu için biraz da koyu kırmızıdan katacağım ben. Ama yine de biraz karıştıralım. Bu yine pembe oldu. Yine pembe olacak galiba. Ve koyu kırmızıdan katacağız. Yine kırmızı yani. Aa, bunun şeyi açık değilmiş. Hemen açalım şöyle. Evet, şöyle açtık. Şu gitti. Tamam. Şurasını sileriz. Bu burada kalsın çünkü her yere bulaşabilir. Rengi tutana kadar karıştıracağım ben. Sonra boraks ekleyeceğim. Niye kırmızı olmuyor? Her yere, her yere yaydım boyayı. İnşallah olur rengi. Olmazsa da artık ne yapalım arkadaşlar? Bu renk olacak slime'ımız. Ve elim boyu oldu şu an. Yok, değişmiyor. Güçlü bir pembeymiş galiba. Kalsın böyle. Ne yapalım? Değişmiyor. Kaç kere boya kat. Şimdi ben boraksımı ekleyeceğim biraz. Tamam. Şimdilik bu kadarlık yeter. Olmazsa yine ekleyeceğiz tabii ki de. Ama zaten çok az boraks eklesek bile eh işte oluyor gibi. Şöyle slime.
Yanlarından bile slime çıkıyor. Yani böyle. Yani yine boraks ekleyeceğiz çünkü pek olmadı gibi. Sıvı oldu. Ama ekleyeceğiz işte. Tamam, bu kadar yeter. Yine her yere yaydık. Bakalım. Oo. Olmaya başlıyor da slime elimde kaldı. Şöyle yapalım biz. Slime oluyor gibi. Oluyor ya. Kötü olmuyor. Yani elimi de bulaştırdım. Çok güzel. Tamam. Evet oluyor. Çünkü buraya yapışıyor. Ama yine yapışıyor. Yine yapışıyor. Niye kaşığa yapışıyor bilmiyorum ama. Ya dışarı çıkarayım mı? Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, slime'ımız biraz oldu. Şimdi elleyeceğiz. Aslında elim battı şimdiden. Şuraya koyalım kaşığımızı. Slime'ı elleyeceğiz. Oo. Çok güzel oldu. Açılmıyor. Niye? Bir, biraz fazla oldu gibi diye. Yani slime'ı biraz fazla yaptık. Yani bol bol yaptık. Ama oluyor bakın. Oluyor. Oldu. Hatta oldu bile. Şöyle alalım slime'ı. Dışarı çıkartalım biz bir. Arkadaşlar dışarı çıkarttıktan sonra ben geleceğim. Tamam. Evet arkadaşlar. Slime'ımız böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Yes, kopmuyor. İlk başta kopmuştu. Dinleyin. Ah, çok güzel. Osuruyor. <laughs> Genellikle öyle diyorlar ama böyle çıtlayan şeyleri öyle diyorlar. Özür dilerim bu arada arkadaşlar, şaka yapmıştım.
Çok güzel patlıyor. Evet. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Slime'ımız da böyle. Çok güzel oldu vallahi. Çıtlıyor hala. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.